Cesur'u da aldım, geldik, geri geldik.
Oo, gel şey alüminyumları
Cesur Nether'da kala kala Cesur Nether'da kala kala psikopata bağlamış.
alüminyumları dövmeme yardım et gel.
Racon kesiyor bana.
Gel alüminyumlara yardım et.
Cesur kal orada.
Al işte. Olmuyorlar.
Glowstone'larımı kırdın değil mi lan?
Kırdım tabii ya, koyma, iğrenç duruyorlar Enes harbiden bak.
Şerefsiz. Hani aydınlanmıyor oralar.
Gel alüminyum yapmama yardım et.
Hani karanlık kaldı. Hani hani. Karanlık artık oralar.
Abi karanlık olsa ne olacak ya?
O Cesur. Cesur gel. Cesur gel. Gel. <laughs> Bakıyor ya. Yürü lan.
Enes.
Hı.
Gel buraya yardım et hadi.
Cesur gelmiyor.
Alüminyum plate'leri dövmek çok sıkıcı.
<laughs> Allah Allah. Cesur. Cesur bak aşağı atlarım. Geliyor mu lan? Oh geldi. Cesur sen buradaki atlama diyen adam ol.
Ya benim kapım, kapım durmadan kendi kendine açılıyor. Dur bir dakika ya.
Cesur hadi atla. Cesur hadi düş.
Kapattım.
Sıra Cesur'u öldürdüm.
Adamsın. Ama artık videodayken öldürdüğün için benim üstüme atamayacaksın artık.
Ben senin üstüne Cesur Cesur aşağı attım.
Ah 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 ah.
Geri ışınlanır sandım. Öldü lan.
Salak. <laughs>
Cesur. Cesur.
Yeter.
Cesur.
Allah. Allah.
Cesur.
Allah. Al şunu.
Cesur.
Kaşınma vururum. Döv şunları hadi.
Aa, gidiyorum ben. Ben de atlayacağım.
Ya döv şunları be.
Ben de atlayacağım oradan. Cesur'un anısına.
Ne?
Dur, Cesur'un anısına bir heykel yapar mısın?
Yaparım. Hadi köpek heykeli yapacağım söz.
Hadi yap.
Şimdi değil. Gel buraya.
Gidiyorum. Atlayacağım oradan.
En ucunda dur, poz ver bari, buradan fotoğrafını çekeyim.
Hmm.
Tamam mı?
Hmm. Cesur. Üzgünüm oğlum. Cesur. Beni affet bebeğim.
Allah'ım.
Evet daha Cesur. Bir yıldız kaydı Cesur için. Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Allah belanı versin. Aşağı düştüm.
Cesur. Lan vurma, öleceğim.
Ha ha. Çekil.
Değil.
Çık o duvarın arkasından. Bam.
Hayır.
Ah be, nasıl ısladım.
Kafama girmiş lan.
<laughs> Hı.
Sakın vurma. Aa!
Ya kaçma hadi gel. A- şey alüminyumları döveceğiz.
Kafamın yanına. <laughs> Bir daha vurursan seni sana te tamam, bir yarım kalbim var lan.
Alüminyumları döveceğiz dedim. Gel buraya.
Geldim hadi gel dövelim hadi. Gel.
Heh, hadi dövmeye başla alüminyumları.
Şimdi gençler nasıl yaptığınızı anlatayım. Buraya bir şey koyarsınız. Vurursunuz sol tıkla.
Alüminyum bak.
Vurur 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 vurur.
Aynen. Sol tıkla ama. Evet.
Evet.
Sağ ile yaparsan çıkabiliyor.
Sonra bu üç kez şekil değiştirdikten sonra alırsınız. Tamam. Evet, koy masaya bir tane.
Evet, bir daha değişmedi.
Koy bir tane daha.
Dur bozamam şu anda. Ya da bozabilirim. Al. Şunları al sen. Hı. Anca zaten. At bana yaptığını bu arada.
Oh yeah.
Bari bir tanesini yapayım.
Böyle sen kaç videodur yoksun?
Bayağıdır.
Ha. Baturay'ı rehin aldı ailesi. Kaçırmışlar Baturay'ı.
Dayak yedim.
Tecavüz. Her tam biz bizeyiz Baturay, söyleyebilirsin.
Bak bana ateş ediyorlar.
<laughs>
Oh. Anne yapma. Aa, bu P C nereden geldi lan?
Ne?
Bu nereden geldi?
Ne?
Ya bunu sen mi yaptın?
Yo.
Abi bunu sen yapmışsın Enes, kim yapacak başka?
Nerede o?
Arkanda P C var.
Sen yaptığında unuttun lan gerizekalı.
Hayır ben P C falan yapmadım daha hiç. Kır şunu ya.
Yo. Daha oğlum bölümün başında yoktu o.
Evet. Biri koymuş onu oraya.
Ben de koymadım. Oğlum sen koydun bak, unuttun sonra.
Hayır yemin ediyorum ben koymadım.
Lan şişemi ver.
Al. Daha hiç yapmadım ki ben P C. Koymadım onu, adım gibi eminim yani.
Oğlum bölüm başında yoktu lan.
Evet.
Oğlum sen şizofrensin lan.
Ya yok salak, koymadım ben onu oraya. Adım gibi eminim ya.
Bu bir tanrılardan tanrı, yani tanrılardan bir hediye Baturay.
Ya yürü git hadi ya. Al şimdi yaptım ama yani.
Ben, ben, ben bunu koyacağım oraya.
Al.
Bu bir tanrılardan bir hediye. Al.
Hadi son be- Kırıyorum bak.
Hayır lan, tanrılardan geldi o.
Ya Enes.
Pixelmon tanrı. <laughs> Hadi ya. Oğlum kırma. Ben koymadım. Sen de koymadın.
Ya bir git ya.
Gömmeye gidiyor. <laughs>
Git lan.
Ay, bu bir hediye. Bunu reddedersek çarpılırız. Ver onu.
Çık git vururum.
Tamam, Magikarp var burada.
Lan git.
Tamam abi.
Git.
Vay. Oha, senin
Ah.
okunda enchant mı var lan?
Evet. Tabi lan ne sandın?
Uçuyorum lan. Kimden çorladın lan onu?
O enchant bende vardı kitap olarak. Oyunun en başında bulmuştuk.
Ha doğru. Uçuyorum lan.
Punch mı öyle bir şey.
Kaç o seviyesi, kaç onun?
Evet. İki galiba. Bilmiyorum.
Şuna bak ya. Ayıp lan. Sen arkadaşına vurur mu lan?
Neyse. Ben Pokemon'larımı level atlatıyorum bebek. Pis şişeye ka- ve karanlığa karşı ateş güçlüdür gençler.
Enes alüminyum kaç tane dövdün?
Hmm. Bilmem. Var bende ya, gel vereyim. Gel, hepsini yaptım ben galiba, al. Senin verdiklerin hepsini yaptım, al.
Kaç tane var? Beş tane çıkar mı?
beş tane var. Oldu mu?
Dur bir dakika. Hı.
Bir P C daha mı yapacaksın?
Evet.
Oğlum burada Ivan diye bir çocuk var ya. <laughs> Siktir git lan.
<laughs> Tacizci.
Swift. Swift. Bak gençler, en az olanla vurun. Sentadak gereksiz ama Swift bence daha güçlüdür. Aynen Swift. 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 Kıçı neden bunun üçgen?
Heh. Şimdi ben ilk altımı çıkarayım.
İlk atlını mı çıkaracaksın?
İlk altımı.
Ha tamam, gel kapışalım hadi.
Bekle. Daha değil.
Bir arena yapalım hadi gel.
Level'ları çok düşük ama ya.
Once Aran A. Ben bir arena yapayım mı?
Benimkilerin level'ı çok düşük ama.
Ben bir arena yapayım mı?
Yap.
Tahta ver. Tahta ver bana. Sokarım sana. Tahtalarımla. Ha ha ha. Ha ha ha.
Yazık günah ya.
Neyse ben o zaman odunlara dalıyorum. Ağaçlara dalıyorum. Uzaktan mı gidip keseyim? He? Baturay, senin sandıklarında ağaç var mıdır?
Var, çok az.
Şey var mıdır? Çit falan.
Var. Bayağı var.
Tamam, o çit falanı getir bana.
Ya çitlerle arena mı olur ya?
Hayır, köşelerini değiştireceğim.
Neyin köşelerini değiştireceksin?
Arena yapacağım. Sen görmemiştin onu. Yiğit'le yapmıştık. Güzeldi bir şeydi.
Hani nerede?
Büyük bir arena yapacağım. O yüzden odun kesiyorum.
Git sandıklarından şeyden al.
Sen çit getir be. O zaman duvardan girerim lan eve.
Tamam.
Getir lan.
Sen ne diyorsun lan? Kimi tehdit ediyorsun lan?
Bir şey söyleyeceğim. Gizli bir şey söyleyeceğim.
Heh, ne?
Sen yokken Yiğit duvardan girdi ev. Ben dedim yapma dedim. Ben dedim yanlardan girdim. Gittim dolandım girdim. Yiğit duvardan girdi. Sonra bozdu orayı. Bir şey olmaz dedi. Tahta koydu.
Senin kafana sokayım.
Yiğit yaptı ama. Sen görmedin iyi. Ne lan? Ben yapmadım.
İnanmamı mı bekliyorsun yani?
Videoyu mu yollayayım sana?
Yürü git lan.
Neyse.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Köpek. Yerini söyle bana.
Vay. Evin arkasındayım lan.
Lan ışınlanırım lan sana. Huu, buraya geldim işte. Ne yapıyorsun oğlum ya? Kaldır şunu be, buraya olmaz arena.
Buraya.
Tahtadan arena olmaz. Cobblestone'la yapılır arena.
Ver lan o zaman.
Git al lan.
Bu bir tahta arena.
Tamam hadi ben gidiyorum. Zaten Ender Pearl'üm vardı. Havaya atayım, ışınlanırım. Hadi görüşürüz. Bam! Oha, tarlaya gittim. <laughs>
Oha.
Bakayım başka var mı lan? Çok hoşuma gitti. Canım da gidiyor he ışınlanırken. Hoşmuş.
Geri gel.
Lan!
<laughs>
Sen kaçtın mı lan? Gel lan buraya.
Tamam tamam sakin. Lan öleceğim. Sakın sakın.
O kadar ışınlandım be.
Birinin telefonu çalıyor ha. Ya da ben hayal görüyorum.
Birinin telefonu çalıyor. Ya da ben hayal görüyorum.
Pokemon kafa yaptı.
Telefonu çaldığını görüyor adam. Telefon çalıyor. Görebiliyorum.
Tamam lan anladık.
Gördüm. Telefon çaldı.
Tamam.
Eminim gördüm bak.
Tamam.
Aa, değişik bir Pokemon buldum. Mıknatıslı.
Biliyorum ben onu.
Magnemite.
Ben biliyorum.
Ama çok çirkin be. Dur yakayım şunu. Yok, yanında ağaç var.
<laughs> Bak ne yap dediler biliyor musun?
Başarısız.
Pokemon'ları lavla yak. <laughs> Sonra gel. Canı az olunca bir kere vur. Öküz gibi level atlarsın abi. Siz ne, nasıl bir fantazi lan o? Nasıl bir canisiniz lan? Pokemon yakılır mı lan?
Ama ben taktiğinizi sevdim. Şimdi deneyeceğim. Durun.
Lavla yakıyor. Psikopata bak ya.
Steam'den mesaj geldi.
Allah belanı versin.
Evet.
Ben de duvardan girerim lan eve.
Seni öldürürüm.
Bak gençler şu bir iki şurayı kırarsanız burada hiçbir şey yok. Bak.
Şurayı kırarsanız ne demek ya? Orada... Aa!
<laughs> Hayır. Sakın gelme. Gelme.
Geri zekalı.
Gelme. Tamam geri koyacağım. Tamam geri koyacağım. Lütfen vurma. Lütfen. Lütfen. Vurma lan vurma. Vurma vurma.
Oha.
<laughs> Gör.
O kadar z- nasıl vurdun lan öyle?
Geber. Bak eşyalarını almadım üstüm dolu diye.
İyi bırak onları.
Diamond kılıcın var. Öldürmeyeceğine söz ver almayayım.
Söz.
Okunu da alırım.
Hayır bırak.
Tamam attım okunu. Al bunları. Koal ne lan?
Allah'ım ya.
Cobblestone al. Al. Sen saldırdın oğlum.
Evet kırdın orayı.
Geri koyacağım. Al bir tane okun kalmış. <laughs> Lan vurma bak söz verdim.
Evet ya. Koy hadi. Tabelayı da koy.
Tabelada ne yazıyordu?
Bir şey yazmıyordu, yanındaydı sadece koltuk olsun diye. Salak oraya değil.
<laughs>
Heh. Lan geri zekalı. <laughs> Tasarım yeteneği sıfır adam ya.
Bırak ya.
Heh.
Tamam. Ben de şuradan girerim artık.
Otur.
Bak şurada hiçbir şey yok.
Evet. Hayır buradan girersen yine tabela kırılıyor. Buranın girişi
Ya.
nasıl kırılmadı lan o harbiden?
Neyse.
Neyse oradan gir hadi. Kaldır onu.
Hey hey.
Ya pickaxe'imi ver.
Hey.
Diamond pickaxe'imi ver.
Al. Adamda ipeksi dokunuş var. Koala olarak Koal or olarak alıyor ya.
Ya onu bırak, şey de ver.
Gitmiş gitmiş ipeksi dokunuş da buz kırmış herif.
Göt patateslerimi ver.
Patates mi? Ah. Oha yarısı benim lan.
Ya yürü git. Kaç tane verdin? Bak oğlum hepsini ver lan onların.
Oğlum git şuradan al bak bir şey vallahi yemeğim yok.
Döverim lan seni. İyi hadi kalsın.
Hihi. Oğlum hani çit lan? Oha üç tane sticky pistonu mu vardı senin?
Onları senin şeyden aldık ya, tuzaktan.
Allah.
Tuzaktan almadık mı onları ya? Tuzaktan aldık.
Dursun ya. Oğlum çit nerede? Çit çit.
Çitler bende.
At.
Gel hadi gidelim.
At çitleri.
Oraya gidelim ilk önce şöyle.
At.
Gel.
Vihi.
Nerelerden çıkıyor ya? Yazık ya. Minecraft'ta bile üşeniyor herif.
Neye üşeniyor?
Kapıdan çıkmaya. Veya kapıdan girmeye.
O kapı değil mi oğlum?
Seni vuracağım en sonunda. Zıplaya zıplaya bak. Dene. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bir okun kalmış, onu da bana sıkma lan.
Dene ne ne ne. Bir okum mu kalmış?
Ee, hmm.
Harbi mi? Bakayım.
Mesela şimdi bir şey öğreteceğim.
yirmi bir okum var lan, yalancı.
Pokédox'u alıp Pokédox'u alıp Pokédox ne lan? Şöyle lan, Allah belanı versin.
Gir suya gir. Aa, dur bakayım yanıyor mu Pokemon? Pokemon.
Pokédex'i alıp bununla buna tıklarsanız galiba öğreniyordunuz.
Yandı Pokemon. Eve bulaştırma, döverim seni.
Bakın öğreniyorsunuz. Aa öldüreceğim lan onu, dur.
Heh, şimdi dalacağım. Hayır ben de alacağım. Dur canı gitsin.
Yak onu yak. Canı full.
Evet. <laughs> Sıçtım o yüzden dur. Dur belki, belki alırım lan.
Oha suya uçtu Pokemon. Hayvan.
Bir daha koyacağım ona. Bam.
Magikarp'ı da öğrenelim.
Öldüreceğim ben bunu ha. Bam. Oha canımın yarısını.
Magikarp'ı öğren. Magikarp.
Abi canımın yarısını alıyor lan bu göt.
Tamam Magikarp. Eevee mi? Ah Eevee. Vaporeon. Magikarp tamam. Böyle Pokédex siz de söylediğiniz Pokédex'la abi tıklarsa Pokédex tıklarsanız öğrenirsiniz dediniz.
Aa ölüyorum. Ölüyorum.
Nerede oğlum lan o?
Ölüyorum.
Geber. Ölmeden önce bana silahlarını ve eşyalarını ve paranı atabilir misin?
Ölüyorum.
Eşyalarını ve paranı ve...
Öldü lan. Ben de hipnomu saldırtırım lan.
Oo. At hadi ya.
Hipnozis.
Canı yok oğlum bunun. Bir, bir vursan ölecek lan. Hadi.
Kafa atıyorum ha, attım.
Hadi ver.
Hmm, ne vereyim?
Çitleri ver.
Çitleri vereyim. Gel beraber yapalım. Sen ne yapıyorsun hacı ya? Al çantanı da al git. Yan köpek.
<laughs>
Köpek çıkamayacaksın. Ateş çemberi yaptım sana. Kal orada. Aha yandı salak.
Ölüyor lan, yazık lan çocuğa.
Dur.
Dur söndüreyim lan. Heh.
Ya abi. Bırak ölsün.
Yak bir daha hadi.
Zaten vura vura ölmüyor bak. Sana vurayım bakayım. Ölmedi.
Bir dakika. Vuruluyor oğlum buna.
Vuruluyor da ölmüyor. Boşuna kılıcını harcarsın.
Yaksak da ölmez o zaman.
Evet. Dur öpeyim. Hadi gel.
Tövbe tövbe.
Heh, şimdi bu mudur arena dediğin? Bu mudur?
Bir dakika şimdi kaç blok bu?
Budur. Dın tı.
Şu yandaki ağacı kessene be.
Sen her şeyi kır hadi. Cobblestone'la yapacağım ben burayı.
Tamam zemini sonra yaparsın sen kırmızı.
Abi zemin değil. Arenayı tahtadan yaparsan kötü. Sen ne yapıyorsun? Onlar genelde tam tersi olur. Sen iz- izleme yeri yapıyorsun sandım.
Yok kıracağım. İzleme yeri yapıyorum ben.
İzleme <laughs> yerini böyle mi yapıyorsun?
He.
Millet böyle mi izleyecek?
<laughs> Savaşarak izleyecek millet.
<laughs> Böyle bak.
<laughs> Oğlum salak mısın sen ya?
Ne oluyor pompa, söylesene bir.
<laughs>
<laughs> At telefon çalıyor, lanet olsun.
Bana şey ver. Çit ver. Nereye bakıyorsun lan?
İzliyorum.
Oğlum ver şunu ya. Çitleri ver çitleri. Oğlum sen niye bu kadar çok çit yaptın ki ya? Hı. Oldu bence ya. Sen de aynısını yap oraya. Nasıl? Bence güzel ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Çocuk öldü ya. Oto öldü ya. Öldü lan. Baturay'la ilk tanıştığımızda da öldü demiştim ben. Köpeğe tecavüz ediyor, o yüzden mikrofonu kapattı. Bot için. <laughs> Öldüm. Ne dediğimi beş bin abone olunca anlarsınız gençler. Bu ne lan? Bok gibi oldu. Çık ve savaş. Tamam. Oldu. Bence güzel yani. Bence güzel. Şurası olmasa daha güzel olacak. Nasıl Baturay? Güzelse kafa salla.
Çok hoş.
Çok hoş.
Bu ne oğlum buradan? Şimdi geliyoruz buradan. Sonra ne oluyor? Havada Pokemon'ları mı çarpıştıracağız?
Savaşıyorum Pokemon. Pokemon'u at oraya.
Atıyorum. Öyle bu. Atıyorum.
Heh, tamam ben de bir şey atacağım kapışacağız. Oha! Sen otuz dokuz level Hypno'yu nereden buldun lan?
Bulurum ben.
Hile yaptın değil mi lan? Öl, at şunu, sil onu, sil. Hileci, hile.
Hayır manyak mısın oğlum? Bu, bu, bu halde bulunuyor. Daha düşüğü yok bunun.
Ya siktir git. Onun küçüğü paydak.
E save'i silmeseydin.
Onun küçüğü paydak.
Hayır yok.
Onun küçüğü paydak diyorum.
Hayır.
Aç bir Pokédex'ini de gör ya.
Onun küçüğü paydak paydak.
Onun küçüğü paydak falan değil Enes.
Paydağı level atlatıyorsun, öyle oluyor.
Hayır. Hayır, alakası bile yok Enes. Bu böyle.
Evet.
Ya paydak büyüyünce mavi oluyor ya.
Ya atsana, ne hangi topla attın?
Ne hangi topla?
At onu bir.
Al.
Monster Ball'la aldın değil mi onu?
Monster Ball mu?
Mas Master Ball.
Yo.
Niye o zaman? Neyle kestin ki sen bunu?
Bunu kesmedim, direkt yakaladım geldi.
Ne kadar hileci bir insansın. Ben hile yapmayacağım diyorsun.
Lan yürü git, save'i sildin. Hepimiz yeniden almak zorunda kaldık Pokemon'ları.
Bence git bunu.
Şimdi bize laf etme.
Bence hile yapma ve git bunu sil. Ben öyle düşünüyorum yani.
Bence sen de her, hepsini sil hadi, hile yapma.
Ben hile mi yaptım? <laughs> Evet.
Evet. <laughs> Göte bak ya. Eevee'leri neyle aldı acaba?
Hile ne lan?
Eevee.
Hile mi ne, ne lan?
Eevee, Eevee.
Hile ne lan?
Eevee.
Ya, Eevee, Eevee. Ha ha, Eevee.
Acaba onları neyle aldın?
Kendi kaslarımla.
O be. <laughs>
<laughs> Abi friendly ball yaptım tarladan. Öyle aldım.
Adamsın. Ben de şey yaptım zaten. İsmini unuttum şimdi de. Fastball muydu? Neyse öyle bir şeydi. Ben de onu yaptım o zaman.
Allah belanı versin. Neyse.
Götoş'a bak ya.
Friendly ball şöyle yapılıyor gençler.
Save'i silmiş bize laf ediyor ya.
Friendly ball. Ee, yeşil, sarı.
Harbiden benim yaptığım neydi lan? Dur bakayım. Ben hangisiyle aldım? Dur bulacağım şimdi dur.
Allah belanı versin.
Dur lan bulacağım. Ama öyle yapılması zor bir şey değil yani, eminim. Dur bulacağım hatta.
Boston.
Öyle değil. Ha, fastball, fastball aynen. Kolay gayet yani. Bir siyah bir tane kırmızıyla yapılıyor. Onunla yaptım ben.
Böyle ne yanlış oldu burada? Bak bakayım.
Bak bakalım. Ne yanlış oldu?
bir iki.
Bakayım. bir iki blok.
bir iki tamam.
Oradan da mı bir iki?
Evet.
O zaman şey ya.
bir iki üç tane, tamam, bir tane daha koyacağım ben. Tamam.
E, şimdi havada or Salak.
Bak abi ya işte ya.
Çit ver çit.
Çekil.
Çit ver çit.
Neden?
Çit ver.
Neden?
Çit ver harbiden ya.
Çit mi istiyorsun?
Ha. Yok hayır, çit ver diyorum ama ben cobblestone istiyorum.
Öyleyse al.
Nasıl anlayamazsın ya? Enes ayıpsın. Çit ver deyince insan çit, çit mi ister ya? Salağa bak.
Abi oraları niye kapattın ya? Daha açık bir arenaydı. Bak bence ne yapalım biliyor musun? Sen bu git wool al.
Hayır.
Abi kırmızı, beyaz, siyah wool'lardan al, ortaya bir poke topu resmi yapalım. Ne diyorsun?
Adamsın diyorum. Gidip alıyorum. Ama önce yemek yiyorum.
Ben gidip alıyorum.
Ondan sonra da arkadan girme vururum.
Sen orayı
Arkadan girme lan.
<laughs> Kaç tane siyah var? Ezan okunuyor gençler, neyse. Bir de şey diye yorum atmış. Sen nasıl bir insansın? <laughs> Bütün gün video mu çekiyorsun? Ezan okunurken senin namaz kılman <laughs> lazım. Ne yapıyorsun sen? Öyle bir yorum var.
Tam öyle değil de buna benzer bir şeydi yani.
Ha, onun gibi bir şey. Şimdi bana makas lazım. Makasım yok ama iron kapım var. Nasıl bir iş lan bu?
Save'i sildin save'i. Bende makas vardı.
Ben iron kapıyı nereden buldum acaba lan? Senden geldi. Suya attım Baturay.
Git şey al. Ee, iyi at suya, önemli değil de. Aynen bende iron kapı vardı. Neyse. Şey içinde o ya. O base'e koymayı düşünüyordum da tahta daha iyi. Sen şimdi yap bir tane şey. Ben gideyim wool'ları alayım.
Ben makas yapıyorum.
Bana bütün wool'ların o istediği renklerini ver. Ben de poke topuna bakayım bir şey.
Gençler bir daha şunu söylemeyin lütfen, rica ediyorum.
Nasıl yapabilirim?
Abi bir açtın gidince niye yemek yiyorsun? Abi psikolojik sorunlarım var benim. <laughs>
<laughs> Bak adam açık açık söylüyor.
O, o orada bir o orada bir açlı gitmesini sevmiyorum abi yani.
Sorunluyum.
Ne yapayım? Sevmiyorum. Şunu da alalım. Sevmiyorum yani. Sorun mu var?
Enes Pokeball'dan başka daha güzel bir şey yapabiliriz aslında.
Allah Allah.